Karaağaç'ın 2025 AYT fizik fasiküllerini gelin beraber inceleyelim. A4'ten kısa 656 sayfalık 1992 adet soru bulunduruyor. Önceden enerjik ve dinamik fasikül serileri vardı. İleri seviye olanı bu fasiküllere dönüştü. Temel orta seviyede şu sıfır soru bankasına dönüştü. Artık bilim yolu yayıncılıktan çıkıyor. Yani internette arama yaparsanız bilim yolu Karaağaç diye arama yapıyor. Set 5 fasikülden oluşuyor. Fasiküller tek tek de alınabiliyor. Fasikül konularını açıklamaya yazdım. Her fasikül konunun detaylı anlatıldığı, her durumun ayrı ayrı verildiği konu anlatımıyla başlıyor. Fasiküllerin içinde öğreten, uygulatan, geliştiren ve artık hazırım adında 4 tip testi var. Öğreten testleri şıksız konuyu öğrenmenizi sağlayacak ortalama large 521, uygulatan testleri yine large seviyede bu sefer şıklı 504 sorudan. Geliştiren testlerde daha detay bilgilerinizi görmenizi isteyecek X large 489 sorudan, artık hazırım testlerinde ise artık son noktaya koymanızı sağlayacak 578 X large özgün sorudan oluşuyor. Kaynak bizce X large ispatı açıklamada var. Altyapısı olanlar ve ileri düzey soru çözmek isteyen orta ileri düzey olanlar için kitap ideal. Çözümlere kapaktaki kare kodu okutup ulaşabiliyorsunuz. Ben incelemeniz için kare koddaki linkleri açıklamaya yerleştirdim. Daha fazlası için abone olun.